Hükümetimize bir kez daha çağrıda bulunuyoruz ve şu hususların yerine getirilmesini talep ediyoruz. Emeklilerimize de tıpkı memurlarımıza yapıldığı gibi seyyanen maaş zammının mutlaka yapılması lazım. İntibak düzenlemesi gerçekleştirilerek yeni ve eski dönemde emekli olanlara uygulanan aylık bağlama oranları arasındaki adaletsizliklerin, haksızlıkların ortadan kaldırılması gereklidir. Ve milyonlarca emeklimizin, vatandaşımızın beklediği kademeli emeklilik sisteminin bir an önce gerçekleştirilmesi gereklidir. Emeklinin, memurun halinden en iyi anlayan milli görüş olarak bu çağrımızı hükümetimize, yetkililerimize yapıyoruz ve 54. hükümette merhum liderimiz Erbakan hocamızın milli görüş ruhuyla emekli memur ve işçimize yaptığı tarihi maaş zamlarını da burada bir kez daha hatırlıyor ve hatırlatıyoruz.